Bahça duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, halelleştim, öptüm sevdim, halelleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mayıl oldum gonca güle, acem şalı ince bele. Yeter naz eyleme bana, gayrı naz eyleme bana. Gel göreyim kana kana, gel göreyim kana kana. Aşık oldum gülüm sana, aşık oldum gülüm sana. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mayıl oldum gonca güle, acem şalı ince bele. Bir görde yakın beni, bir bakışta yaktın beni. Derdine mi bıraktın beni, dertlere bıraktın beni.
Yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mayıl oldum gonca güle, acem şalı ince bele. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Acem şalı ince bele.
Çok teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Bu bizim Kırşehir'deki müzik yolculuğumuza dahil olduğun için gönlüne sağlık. Sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kırşehir'e kadar geldiniz, şeref verdiniz. Sağ olun.
Ne demek abi? Şeref duyduk biz de. Çok sağ ol.
Sağ olun.